Türkiye'nin büyük şehirlerinden Konya'da dönüşüm var ancak bu sanayi dönüşümü olacak. Kentte çevre ve gürültü kirliliği oluşturan sanayi siteleri merkezden kaldırılarak şehrin dışına taşınıyor.
Tarihi dokusuyla yerli ve yabancı turistlerin uğrak yeri Konya'da sanayi dönüşümü başladı. Çevre ve gürültü kirliliği oluşturan sanayi siteleri şehrin dışına taşınıyor. Konya Büyükşehir Belediyesi ve TOKİ işbirliğiyle yapılacak Türkiye'nin en büyük sanayi dönüşüm projelerinden biri olan yeni sanayi alanı 2 milyon 80 bin metrekareye inşa edilecek. Temel atma törenine Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum da katıldı.
Şehrimizin 1000 yıllık tarihi dokusuna yakışmayan ve şehrin silüetini bozan ve dahası esnafımızı, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını yeterli miktarda karşılamayan, cevap vermeyen sanayi sitelerimize ilişkin esnafımızla görüşmek suretiyle projelerimizi hemen hazırladık.
Yapımı tamamlandıktan sonra Konya'nın yeni sanayi sitesine 2690 esnaf yerleşecek.
TOKİ Çevre Bakanlığı ve Konya Büyükşehir Belediyesi böyle bir büyük dönüşüme imza atıyoruz. Projemizi gerçekleştirmeye katkı sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a teşekkür ediyorum. Konya Yeni Sanayi Alanımız 2 milyon 80 bin metrekarelik alanda kurulacak. 2650 iş yeri ve 134 ticari dükkandan oluşacak.
Sanayi sitelerinin şehir dışına çıkacak olması esnafı da sevindirdi. Üstelik kiracı olanlar yeni sanayide dükkan sahibi olmuş olacak.